Is an illusion. Autonomy is an illusion.
Selam arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bu videoyu yeni satın aldığım ve gerçekten fiyatına göre hem malzeme kalitesi hem de kullanım kolaylığıyla kendisine hayran kaldığım Lenovo'nun Legion K500 model mekanik klavyesinin kutu açılışını ve ardından detaylı incelemesini yapacağım. Daha önce kablosuz Logitech MK330 klavye mouse setini kullanıyordum. İşimi görüyordu aslında ama bazen zaman zaman oyunlarda kopmalar oluyordu kablosuz olduğu için. Bu durumda gerçekten oyunlarda canımı çok sıkıyordu. Sonuç olarak uzun araştırmalarım neticesinde kendim de Lenovo personeli olduğum için bu K500 oyuncu mekanik klavyesini çok güzel fiyata ekstra indirimli satın aldım. Yaklaşık 2 haftadır kullanıyorum arkadaşlar. Gerçekten çok ama çok kaliteli diyebilirim. Adeta şıkır şıkır akıyor parmaklarımın altında. Ayrıca K500 klavyesinin yanında bir de 8000 DPI Lenovo'nun yine M300 RGB'li oyuncu mouse'unu aldım. Onun da incelemesi yakında yayında olacak arkadaşlar. Şimdi hemen oyalanmadan Lenovo Legion K500 mekanik gaming klavyesinin kutu açılışına geçelim. Ardından detaylı incelemesini yapalım.
I wonder what went wrong today, eh? Why do I feel like I linger? Linger between the words to say, eh? To say the words to remember. Now we're here to take control over your body and over your soul. We're gonna take back everything and lose it all. Lose it all. We lose it all. Feel it in your arms, feel it in your legs, feel it on your fingertips and feel it in your head. Just let your body go, just let your body go, just let your body go and move to the rhythm. Yeah.
Öncelikle arkadaşlar kutu içerisinden gördüğünüz gibi klavye, avuç içi dayanağı, hızlı başlangıç kılavuzu, garanti posteri çıkıyor. Lenovo Legion K500 mekanik klavyesini kutusundan çıkarttıktan sonra görür görmez gerçekten şunu anladım. Lenovo Legion model laptoplarını satarken sonuna kadar ürün kalitesine güvenerek müşterime anlatıyorum ve satıyorum. Bu ürün de sonuçta Legion ailesine bağlı olduğu için mükemmel kaliteli diyebilirim. Tamamen profesyonel oyunculuk için tasarlanmış. Hani bir ürün alırsınız ya, onu kullanmadan dokunduğunuzda incelediğinizde çok ağır kaliteli malzeme yapısı var ya, işte bu klavyede hepsi mevcut. Yaklaşık 2 haftadır kullanıyorum.
Hassasiyeti çok iyi klavyenin arkadaşlar. Herkese tavsiye ediyorum. Şimdi ürünün hızlıca teknik detaylarından da bahsetmem gerekirse ağır hizmet tipi kırmızı mekanik anahtarlar, 50 milyon tıklama ömrü, renk olarak demir gri üst kapak ve siyah gövde, 50 artı eksi 10G tepe kuvveti ve hareket mesafesiyle duyarlı geri bildirim, 16.8 milyon RGB renkli ışıkla tarzınızı yansıtabilirsiniz. Tam 104 tuşlu anti gölgeleme özelliği, yerleşik oyun modu düğmesiyle Windows ve diğer tuşları devre dışı bırakma, özel medya tuşları, tam konfor için birinci sınıf dokulu çıkarılabilir avuç dayanağı, 1.8 metre ekstra dayanıklı örgülü kablo, kolay eğimli stand, 2.6 derece varsayılan ve uzun oturumlar için 6.9 derece ve son olarak Legion Central yazılımı ile Lenovo Gaming klavye mouse'larını tek bir uygulama üzerinden istediğiniz renkte ve animasyonda ayarlayabilirsiniz. Dilerseniz tuşlara yazılım sayesinde makro atayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, Lenovo Legion K500 model mekanik klavyesinin kutu açılışı ve ürün incelemesini birlikte yaptık. Kaliteli uygun fiyata oyuncu klavyesi arıyorsanız bu ürünü şiddetle ve ısrarla tavsiye ederim. İnşallah benim aracılığım ile satın alacak arkadaşlar olursa ürünü her kullandıklarına bana teşekkür edeceklerdir. Ayrıca bu ürünün satış linkini açıklamaya ekliyorum. Bambaşka fiyat performans, ekipman, kutu açılışı ve incelemelerinden haberdar olmak için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videoda görüşmek üzere.
It's all about humanity.
Hoşçakalın.
About humanity. All about. It's all about humanity.